Prenses her görüşünde renklerinin daha güzel, kokularının daha doyurucu olduğunu gördü.
Ya anne bir tane daha oku.
Aa, uyku saatiniz geldi ama. Hadi bakalım. Bak abin uyumuş. Yarın gece masal okuma sırası sende.
Hayır abim de.
Bekir ne oluyor? Bu da kim?
Ay.
Yavrum.
Oh.
Bekir ne yapıyorsun? Çocuklar var.
Ay Bekir çok tatlısın.
Tatlıyımdır.
Hadi doğru odanıza çabuk, çabuk.
Ne odası lan? Hadi dışarı. Hadi.
Aa!
Sen de lan dışarı lan. Hadi. Çık.
Dur Bekir yapma. Kurban olayım yapma.
Yürüyün hadi. Defol.
Dur!
Çık dışarı.
Gece vakti ne yaparız sokakta?
Çık sen de yürü. Yürü. Bana bak. Burada oturacaksınız. Sesiniz çıkmayacak. Keserim ulan. Hepinizi. Hadi.
Anne çok üşüyorum.
Korkmayın ben yanınızdayım yavrum.
Aa, Allah Allah, hayrolsun. Gülsüm değil mi o? Çocukları da yanında. Ne yapıyorlar ki soğukta? Tabii ya. O Allah'ın cezası attı demek ki. Vay Allahsız vicdansız. Gülsüm. Gülsüm. Benim ben, korkma. Siz burada mı yattınız?
Hı hı.
Hadi gel. Çocukları götürelim. Bir bardak çay için.
Tamam.
Hasta olmasınlar. Ali.
Sinem.
Ali kalk çocuğum.
Sinem.
Anne çok üşüyorum.
Tamam kızım bak şimdi ısınacağız.
Bak şimdi Havva teyzeniz size neler verecek. Hadi gelin.
Hadi kızım.
Süt, ballar, reçeller, yumurta, oh, yağlı
Anne ısınacağız değil mi?
Isınacağız yavrum.
ekmek hepsi var. Hadi gel.
Geçmişlerinin canına değsin Havva abla. İçimiz ısındı.
Afiyet olsun Gülsüm'üm, ne yaptım ki?
Bir hal çaresine baksan Gülsüm'üm. Yazık günah sana da bu sabilere de. Evin kirasını sen öde. Masraflarını sen karşıla. E bu boyu posu devrilesi zorbanın size ne faydası var? Defet gitsin başından.
Ne güzel dedin Havva abla. Zorba işte. Tehdit ediyor sürekli. Peşimizi bırakıp rahat verir mi ki bize? Çekilecek çilemiz varmış.
Allah yardımcın olsun kızım, işin zor.
Elbet Rabbimin de bir bildiği vardır onunla ilgili. Eninde sonunda çeker ettiklerini.
Doğru diyorsun. Hadi kızım sütünü de iç.
Çok güzel.
Afiyet olsun canım.
Neyse, biz kalkalım artık abla. Sana da rahatsızlık verdik.
O ne biçim söz? Komşuyuz şurada. O kadar iyiliğimiz dokunsun birbirimize.
Allah razı olsun.
Senden de.
Hadi oğlum.
Ay kızın ateşi var Gülsüm. Yanıyor çocuk. Sen bırak çocukları işine git. Ben bakarım. Sinemede bir ateş düşürücü veririm, uyur dinlenir.
Allah ne muradın varsa versin abla. Bu dar günümde Hızır gibi yetiştin.
Amin amin. Hızır hepimizin yoldaşı olsun inşallah.
Ben akşama gecikmeden gelir alırım çocukları. Oğlum, üzmeyin Havva teyzenizi, tamam mı anne?
Tamam anneciğim, sen git.
Kızım, iyisin değil mi?
İyiyim.
Merak etme sen, ben bakarım ona.
Allah razı olsun ablacığım. Sen rahatsız olma abla, ben giderim.
Tamam.
Sağ ol.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi benim kızım. Oh. Hadi bakalım. Hasta mı oldun sen canım benim?
Acemilerle daha fazla oynayamayacağım. Bize müsaade. Çayları ödersiniz artık. Hadi gidelim.
Haydi eyvallah.
Hadi. Hadi gidelim.
Kekliği düz ovada avlardım.
Şansına ya. Ballı oğlum bunlar.
Kanadını kanadına bağlardım.
Taş alarak oyunu aldılar ya.
Şıkıdım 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 şıkıdım. Kekliği düz ovada avlarlar. Ne oldu lan ezikler? Ne alemsiniz bakayım ha?
Hayırdır Bekir abi, keyfin gıcır bakıyorum. Keklik mi avladın yoksa söylemiyorsun bize ha?
Keklik avladım. Nereden anladınız?
Hem de büyük bir keklik oğlum. Herif tabii ki keyifli olacak.
Neymiş lan o? Benim niye haberim yok?
Oo, Bekir abi. Senin hatun karşı mahalleden bir moruğun evine gidiyormuş temizliğe.
E'si morukta para ganiymiş. Kimsesi de yokmuş.
Aa.
Ya senin nasıl haberin olmadı bundan ya?
Şimdi benim Bekir abim bir güzellik düşünür. İhtiyar bunak mezara götürecek değil ya bütün parayı.
Vay anasını be. Keklik avucuma düşmüş de haberim yok be. Ulan o kekliğin tüylerini tek tek yolmaz mıyım ben? <laughs>
Aslan Bekir abim be.
Çaylar benden. Oğlum çay ver.
Oo! Nerede kaldınız yahu? Yemekler buz gibi oldu. Hadi. Hadi kızım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum geç. Geç. Hadi kızım geç. Geç. <laughs> Hadi oğlum korkma. Otur otur. Hadi ye yemeğini ye. Hadi kızım. Yahu siz acıkmadınız mı? Bakın size ellerimle neler hazırladım. Kızım. Kızım hasta mı oldun sen? Hatun. Ateşi var bu çocuğun. Siz yemeğinizi yiyin. Ben bir ıhlamur kaynatayım.
Yiyelim mi anne?
Yiyin çocuklar, yiyin.
Hadi bakalım çocuklar. Maşallah. Çok güzel doydunuz. Hadi bakayım odanıza. Hadi kızım. Hadi oğlum. Doğru odanıza.
Ne o Bekir? Bunca şey niye?
Hayatım ne oldu? Hata mı yaptık yoksa?
Ya yok da ne bileyim, böyle alışık olmayınca.
Ya sen istersen bundan sonra hep böyle olur.
Ne demek o? Nasıl ben istersem?
Senin şu temizliğe gittiğin evdeki yaşlı adamın çok zengin olduğu çalındı kulağıma.
İyi de bize ne bundan?
Allah Allah. Bize ne olur mu? Komşu da pişer, bize de düşer. O bunak ne yapacak bu yaştan sonra parayı? Bak şimdi. Sen o moruğun evini avucunun içi gibi biliyorsundur. Paraların kuyusunu bir bulduk mu bizden iyisi yok.
Hırsızlık mı yap diyorsun yani bana? Ben yavrularıma helal olmayan tek lokma yedirmem Bekir. Bunu böyle bil. Onun için de boşuna hiç ümitlenme.
Ulan seni de insan gibi karşımıza aldık konuşuyoruz be. Bak güzelim. Ya güzellikle ya zorla. O paracıklar bana gelecek. Gerisini sen bilirsin. Topla şu sofrayı hadi. Hadi.
Allah, sen bana yardım et.